İstanbul'da yaşanan 6.2 büyüklüğündeki deprem sonrası İstanbul'da kentsel dönüşüm yeniden gündeme geldi. Aynı zamanda en az 1,5 milyon riskli bina bulunduğu öğrenildi. Bu binaların dönüşümü için izlenmesi gereken yolsa haberimizin detaylarında.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla, TOKİ'mizle, emlak konutumuzla ve belediyelerimizle İstanbul'un hizmetindeyiz, emrindeyiz.
İstanbul beşik gibi sallanıyor. Deprem gerçeği kendini unutturmuyor. Kentsel dönüşüm mecburi seçenek oluyor.
İstanbul'da 923 bin konut ve iş yerinin dönüşümü tamamlandı. 208.915 konut ve iş yerinin dönüşüm süreci devam ediyor.
Geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da meydana gelen 6.2'lik deprem korkutan gerçeği bir kez daha hatırlattı. Deprem olmadan dahi yıkılacak ve dönüşmeyi bekleyen binlerce binanın aciliyeti gözler önüne serildi.
İstanbul'da 1,5 milyon konutun acilen 600 binden fazlasının ya güçlendirilmesi ya da yenilenmesi gerektiğini ifade ediyorduk. Bunun da tek yolu kentsel dönüşüm.
İstanbul'da bulunan 1,5 milyon bina hiçbir mühendislik hizmeti alınmadan yapılmış durumda ve her 5 binadan biri depreme dayanıksız. Uzmanlarsa bu duruma karşı dönüşümün önemini vurguluyor ve kentsel dönüşüm için bir an önce adım atılması gerektiğini söylüyor.
Hiç vakit kaybetmeden 39 ilçenin özellikle Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan ilçelerden başlamak üzere alan bazlı kentsel dönüşümün yapılması mecburi hale gelmiştir.
Toplumda riskli yapıların güçlendirilmesi ve dönüştürülmesi noktasında farkındalık artsa da riskli yapı stoku hala milyonlarla ifade ediliyor. Üstelik bu durum herkes tarafından da kabul görse de adım atma konusunda gecikilebiliyor.
Alan bazlı kentsel dönüşüm uygulamalarında mümkün ise dikey yapılaşmadan yatay mimariyi baz alan, bu toplumun öz değerleriyle birleşik yeni kentsel dönüşüm modellemesini hayata geçirmemiz lazım. Artık kaybedecek zamanımız yok. En son 6.2'lik depremin bir iyi niyetli uyarıcı deprem olduğunu tekrar kamuoyuna hatırlatmak istiyorum.
Bu durumun yanında bir de kentsel dönüşüm meselesi var ki yanlışlarla dolu birçok yol izleniyor.
Belediyelere sesleniyorum. Bu işin kamu vazifesini görerek gerekiyorsa arabuluculuk vazifesi, gerekirse bizzat uygulayarak vatandaşların güvenli alanlarına dönüşmesinde öncü olmalılar.